Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Raşit'le birlikte bütün Craxleri deneyeceğiz. Normal dışında onu yedik.
Evet.
<laughs> O zaman ilk Crax'imize başlayalım. İlk Crax'imiz daha baharatlı. Daha baharatlı.
Aparatlı.
Evet, al Raşit, dene bakalım. Güzel.
Hı hı.
Baharatlı. Arkadaşlar o zaman biz şunu bitirince devam ettirelim. Arkadaşlar bitirdik. Raşit'le biz bir karar aldık. 10 üzerinden 6 veriyoruz. O zaman hadi diğerine geçelim. Oo, patlayan lezzet. Oy. Peynirli soğanlı arkadaşlar.
Yani.
Şey, bir tane NPC dayı vardı ya. <laughs> Arkadaşlar bugün bunu deneyeceğiz. Evet, açıyoruz. Açamıyoruz. Bir erkek nasıl açar? Aç. İşte böyle açar. Evet arkadaşlar.
Ama insanlar da açar.
Al şöyle.
Ya.
Mükemmel arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Raşit gülme krizi geçiriyor arkadaşlar. Raşit'in kanala abone olmayıp like atmamaya dikkat ediyoruz. Arkadaşlar o zaman biz bunu bitirelim. Hadi öyle devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bitti. Evet, şimdi puanlamaya geçiyoruz. Biz Raşit'te kararımız sonucu 7,5 verdik.
Yedik. Evet.
O zaman hadi diğerine geçelim arkadaşlar. Nerede o? Şey, şu lime'lı. Heh. Abi. Allah aşkına. Niye acı sosla cool lime koyasın? Neyse, Dubai çikolatalı kedi mamasından sonra hiçbir şey demiyorum.
Fazla abarttılar ya.
Abi yok ya öyle bir şey. Dubai çikolatalı kedi maması ne? Yok ya derken abartılı yani.
Evet.
Evet, tadına bakalım. Şimdi yanacağız mı?
Yok ya, kurtardı değil.
Lime şey yapmış. Acıyı önlemiş. Güzel lan. Oo, güzelmiş bu. Yanıyor hissi veriyor. Hissi veriyor mu sana? Ya of, lime ama olmuyor ki lime hiç.
Lime işi olmaz işte.
Aynen. O sırada biz okula acı sos gelince anlık biz. Raşit bayağı almıştı.
Kötüydü o ya.
Kötü müydü? Tadı güzeldi ama.
Evet, bu güzel tadı.
Öyle bir yanma hissediyorsun ama güzel bir yanma. Arkadaşlar o zaman biz bunu bitirelim, sonra devam edelim. Arkadaşlar devam. <laughs> Evet, eyvah şöyle yap. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Biz puan vermedik lan. Hiç aklımıza gelmedi. Kaç bu? Bence 9 ya.
Bence 8,5.
Tamam, bence de 8,5. Evet, 8,5 verdik buna. Diğerine de 8,5 verdik.
Yok, diğerine 7,5 ver.
Ha tamam. Evet, şimdi benim shorts'ta denediğim siyah Crax var.
Siyah opsiyonel.
Evet, siyah.
<laughs>
Evet. Bir erkek nasıl savaşıyor? Normal insanlar.
Ne alaka?
Ya niye olmuyor ya bu? Anlık erkekler.
Erkekler insan değil mi?
Ama yani normal insan değil. <laughs> Al şunu aç.
Al. Oğlum elleri de yağ ya. Ay, ne yağ?
Yağlı.
Yağ.
Açtın mı?
Yok, açamadım. Düşünsem olur ya.
Olur.
Birazcık şey yapacağım ama.
Ha, oldu. En azından oldu.
En azından oldu yani.
En azından daha kolay yiyeceğiz.
Başka. Evet.
Evet, tadına bakalım. Al şunu da.
Tamam.
Heh, yakın çekim alalım.
Evet. Biz bir şey yapalım, bitirelim.
Yani normal aynısı. Evet.
Ay.
O zaman biz bir hadi bitirelim. Arkadaşlar bitirdik ve buna kaç veriyoruz?
Buna ben 5 5
Bir şey dedik, 5 dedik. Evet, 5 dedik zaten. Evet, şimdi daha acılı. Yine acılımız var.
daha acılı.
Bir adet. Bunu umarım kolay açarım. Bir tane hani eski şunu gösterelim. Yakın çekim alalım.
Yaptım çektim.
Abi bir tane Crax'in reklamı var ya. Seni yerler yerler var ya. Hadi aç onu.
Dişli mi?
Hadi dişle ya, Allah Allah. Sormaya gerek yok. Yani bak oy. Rahatsız oluyorsunuz.
Aa, vallahi açtı. O sırada Raşin açıldı. Orada artık parmakla açardın.
Ama şey ya.
Evet arkadaşlar. Şimdi tadıyoruz. Çok güzel bir acısı var yalnız. Tatlı bir acısı var.
Oğlum daha acı diyor tatlı.
Evet yani acı yok ki oğlum, tatlı var.
<laughs>
O zaman hadi biz
Bitirelim.
güzel bu arada ya. Güzel değil mi? Tatlı.
Oğlum biz bunu bitirip geri geliyoruz.
Oğlum tatlı lan bu. Evet, neyse arkadaşlar biz şunu bitirelim, öyle devam edelim. Arkadaşlar buna 8,5 verdik. Şimdi buna geçiyoruz. Evet al bakalım. Bu neymiş? Acı baharatlı. Aynı yine acı. Ama şeyde. Köfte var. Nasıl, güzel mi? Ay, bu tatlı bile değil.
Güzel.
Bu daha kötü.
Hı.
Arkadaşlar biz burada bitirelim. Buna kaç veriyorsun?
6.
Bence de 6. O zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz ve bay bay.
Bay bay.